Koç burcu ile Yengeç burcu arasındaki ilişki, birbirlerinin farklılıklarını anlamak ve bu farklılıkları bir denge haline getirmek üzerine kuruludur. Koç, ateş elementi ile hareketli, atılgan ve bağımsız bir yapıya sahipken, Yengeç ise su elementi ile duygusal, duyarlı ve korumacı bir tavır sergiler. Bu iki burç arasındaki çekim, ilk aşamada oldukça güçlü olabilir. Koç'un cesur ve cüretkar doğası, Yengeç'e güvenli bir liman sunma isteğini tetikleyebilir. Yengeç, Koç'un yüksek enerjisini dengeleyen bir huzur kaynağı olarak rol oynayabilir. Ancak, Koç'un zaman zaman aşırı bağımsızlığı ve cesareti, Yengeç'in hassas ve koruma içgüdüsüyle çatışmalara yol açabilir. İletişimde açık olunduğu ve karşı tarafın ihtiyaçlarına saygı gösterildiği sürece bu ilişki başarılı olabilir. Koç'un Yengeç'in duygusal doğasını anlaması ve ona destek olması, Yengeç'in de Koç'un maceracı ruhuna saygı göstermesi aralarındaki bağı güçlendirebilir. Sonuç olarak zorluklara rağmen bu iki burç birbirinden öğrenerek ve büyüyerek uyumlu bir ilişki geliştirebilir.